Hepinize merhaba arkadaşlar, ben B C Arda Yıldız. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'a yeni gelen Brawl Stars şampiyonasını oynayacağız. İnşallah bitirebilirim. O on beş maçı kazanabilirim arkadaşlar. Yenilirsem sizinle beraber farklı oyun modlarında oynayacağız. Arkadaşlar burada savaş topunda top sürme haritasında ben Rico almak istiyorum. Oynaya bastım arkadaşlar. Genellikle ben bu haritada Rico alınca kaybediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Geliyor. Geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar kar-, karşıda Fix var, Lumi var, Lu var. Biraz sıkıntı karakterler. Kabullenmek lazım. Ama şöyle şöyle saldırırsak o Fix delisini öldürebiliriz. Lumi de ölüyor. Ölmedi, öldü. Evet arkadaşlar, burada ilk golümüz geliyor galiba. Hadi. Arkadaşlar arkadaş biraz akılsız çıktı galiba. Arkadaşlar şurada şöyle vurdum. Süper arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İyi oynuyorum ama bazı karakterlerde kötü oynama olasılığım var arkadaşlar. Arkadaşlar atıyorlar galiba. Hadi atın oğlum. Süpersiniz. Arkadaşlar ilk defa takıma iyi kişiler geldi galiba. Şuradan gönderiyorum arkadaşlar. Finch ultiyi koydu ama yapacak bir şey yok artık. O gidene kadar öldüreceğiz. Süper. Evet arkadaşlar, buradan bu maçı kolay bir şekilde kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar Star Hediyesi sizle beraber açmak istiyorum. Evet arkadaşlar, Supercell beni yanılttı. Arkadaşlar ben ikinci maça hemen geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, karşıda Lumi, Griff, Rico var. Evet arkadaşlar, onları ezip geçeceğim inşallah. Arkadaşlar her maçta Lumi geliyor. Başı valla Lumi güçlü karakter ama karşı takıma gelince biraz sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar eğer isterseniz Lumi, Lumi'yi de sizle beraber kasabilirim. Arkadaşlar I D'mi de verebilirim isterseniz bir sonraki videoda. Ve I D'imle beraber bir gol attılar bile. I D'imle beraber beraber oynayabiliriz ve kupa kasmanıza yardımcı olabilirim. Yorumlara yazmanız yeterli arkadaşlar. Sizin nasıl isterseniz fark etmez. İstediğiniz zaman artık arkadaşlar hangi oyun oynayalım falan anket açalım. İleride belki arkadaşlar yüzümü falan da gösterebilirim veya canlı yayın falan da açabilirim. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Süper. Arkadaşlar burada geldi geldi. Bir gol geldi geldi. Hadi bakalım. Lu at kardeşim. Arkadaşlar şaşırtıyor bu takım beni. Normal takım biraz beceriksiz olur ama bu sefer iyi oluyor. Sevdim. Evet arkadaşlar yine kötü. Brawl Pass'te bakalım. yüz kredi. Arkadaşlar K G'de inşallah açacağız vallahi. Yıllardır açamadım. Evet arkadaşlar, savaş topundaki son maçıma giriyorum. Ve yeni moda geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bazen videoyu durdurmayı unutuyorum maça girerken. Neyse. Allah'tan hızlı gidiyor arkadaşlar. Yoksa olmaz. Yürü. Yoş. Arkadaşlar bu Grom çıldırttı beni. Gel. Dynamite tutamayacak oradaki. Tuttu lan. Evet işte takım gerçekten beni şaşırtıyor. Gel öyle gelirsen ölürsün ki oğlum. Ölürsün ki. Takımda en iyi oynayan benim arkadaşlar ama eskisi gibi o kadar kötü oynamıyorlar. Arkadaşlar Grom Allah. Duvardan dolayı Grom'un ultisine kaçamadı arkadaşlar. Ama Grom'un ultisi çok kolay arkadaşlar. Çapraza geçerseniz saldırısında kolayca kaçabilirsiniz. Ve kendimi burada alkışlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu Jacky büyük ihtimalle burada gol atamaz yine. Evet şöyle topu şuraya gönderiyorum. Evet arkadaşlar Jacky manyak dilli manyak gibi geliyor. Hoş. Evet arkadaşlar gitti. A- atıyorum. Dynamike. Dynamike senin atacağın yere tüküreyim ben Dynamike. Bibi. Hoş lan. Arkadaşlar Daryl A F K oldu. Geri geldi. Arkadaşlar bizim takım gol atamıyor. Ben ne yapmak istemiyorum. Adam öldürmek çok eğlenceli. Evet arkadaşlar şöyle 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 hallediyoruz. Bibi at, Bibi at, Bibi at. Lan bana niye veriyor? Canım az benim. Arkadaşlar orada attık attık süper. En az bari arkadaşlar ikinci gol atamazsak bari bir sıfır kazanalım. Evet arkadaşlar şurada şöyle bastım. Arkadaşlar topu bana atıyorlar. Neyse Bibi orada attı attı arkadaşlar. Hadi bakalım. Gönder oğlum. Süper. Arkadaşlar takım gerçekten beni bugün şaşırtıyor. Neyse. Evet arkadaşlar savaş topundan kurtulduk sonunda. Arkadaşlar ne oldu? Heh, arkadaşlar karakterler bozuldu da. Neyse arkadaşlar ben bu haritada alıyorum abi. Çekiyorum gizli silahımı. Ve hadi bakalım arkadaşlar maça girip geliyor. Evet arkadaşlar başladı. Karşıda Piper, B ve kim var lan? Poco varmış arkadaşlar. Arkadaşlar bizim takıma bak. Allah Allah. Neyse arkadaşlar ben burada adamları tutar, öldürürüm. Tutamadım arkadaşlar. Arkadaşlar şurada şöyle bir gelseler. Hayır bir geliyor bir geliyor yürü yürü öldürme. Arkadaşlar biraz burada geri kaçacağız. Bir yıl yıl sonra kaçmak için konuşamadım. Au au au. Git git git. Git. Evet. Arkadaşlar şurada bir sıkıştırırsak.
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir öldür. Oradan inşallah Poco ölür. Arkadaşlar öldüm. Evet. Zıp zıp dynamite. Neyse. Arkadaşlar bunlar aslında dondurup yani sersemletip ulti bassam iyi olur ha. İki kişi şöyle dondursam. Evet arkadaşlar. Atamadım. Neyse. Öldürük arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şurada şöyle Poco'ya da vuralım. Arkadaşlar bunlar hep bana oynuyor. Hep Amerikan oyunları ya. Neyse. Aa, turnuvada hiper şarj hiper şarj da geliyormuş, sevdim. Neyse arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bizim takım beceriksiz çıktı. İlkinde çok güzel oynuyorlar dedim de. Yok abi ya. Bunlar da hayır falan yok. Arkadaşlar yanıma bir tane arkadaşım geldi. Çok ee, neyse. Şunu seç arkadaş. Merhaba. Evet arkadaşlar. Bu arkadaş oynamamış mücadeleyi. Galiba dayaklık. Neyse ben de ücretsiz ödülümü alayım bari. Evet arkadaşlar hemen alıyoruz. altmış D P atacağız. Arkadaşlar Supercell benimle dalga geçiyor. Heh. Şimdi yürü git kardeşim. Sen kasla gel. Bu, bu kasana kadar zaten aslında haklı da biter de neyse. Evet arkadaşlar yine gidiyor. İnşallah takıma çok güzel işler gelir. Bibi, Miko karşıda Griff, Carl ve Dynamike geldi. Dynamike mı? Bakalım en iyi Dynamike kimmiş arkadaşlar. Ona biraz gösterelim. Hmm. Neyse. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Dynamike biraz manyak çıktı. Ama Miko orada onu kesiyor. Süper. Arkadaşlar galiba ezan okunuyor. Ya duvarlarımı yıktı. Neyse şöyle fırlatalım bari bombalarımızı. İşte ne fırlatıyor lan? Ha, çiçeklerimizi işte. Neyse şöyle hoppa. Arkadaşlar elimden geldiğince takıma sil sinirlensem bile veya karşıya küfür etmemeye çalışacağım. Çünkü bu kanalın amacı bu. Küfür yok. Evet arkadaşlar. Git git. Arkadaşlar bir kişi öldürürsem var ya çok mutlu olacağım. Arkadaşlar bizim takım çok kötü. Savaş topunda çok iyilerdi.
Süper süper. Arkadaşlar Rico öldürüyor. O sıra ölüyor. O sıra Bibi de ölüyor. Neyse arkadaşlar şuradan şöyle. Rico sen adamla çıldırtman gerekiyor ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben ikinci maça geçip geliyorum. Evet arkadaşlar yine merhaba. Gördüğünüz üzere takıma girdim. Arkadaşlar bizim takımda Rico ne yapıyor biliyor musunuz? Boşu boşuna aksesuar basıyor. Arkadaşlar Frank'e bakıyoruz. Evet. Evet. Arkadaşlar karşıda Lumi var. Mis gibi Colt var. Dynamike var. Bizim takıma bakın ya. Neyse. İnşallah bunu da yeneceğiz arkadaşlar. Hop. Şöyle. Arkadaşım da bari birini tutsaydım. Tövbe tövbe. Neyse. Şöyle. Arkadaşlar Dynamike delirdi. Kaçın. Neyse geri saldır, geri saldır. Arkadaşlar Lumi çok sıkıntı. Menzil de bayağı uzun zaten. Süpersin Frank. Kaç şimdi. Tamam. Ben seni korurum aslanım. Öyle gelirsen ölürsün salak. Evet arkadaşlar. Nerede ben Dynamike üstüne böyle basıyorum. Herhalde kaybedeceğim ama yine de eline geleni yapıyorum. Öf, böyle bir öldürüş yok be. Neyse. Arkadaşlar. Ben şov ağzımı açtım. Takım öldü. Galiba bu benim şansımda var. Neyse arkadaşlar ben maçları yapıp geliyorum. Arkadaşlar az önce girdiydim, takım yüzünden kaybettim. Ama canın canları sağ olsun. Arkadaşlar videonun burada sonuna geliyoruz. Abone olmayı veya like atmayı unutmayın. Bye bye. Bir dakika arkadaşlar, kapatmayı unuttum.